Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Griport Cold Film Kaplı Tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Griport Cold beyaz renkli, oval şekilli, bikonveks bir yüzü çentikli film kaplı tabletlerdir. yirmi film kaplı tablet içeren şeffaf P V C alu folyo blister ambalajlarda ve karton kutu içerisinde kullanıma sunulmaktadır. Griport Cold Film Tablet bir ağrı kesici ve ateş düşürücü, bir antihistaminik ve mukozanın şişkinliğini azaltarak tıkanıklıkları gideren bir dekonjestan olmak üzere üç etkin madde içeren kombine bir ilaçtır. Griport tablet, üst solunum yollarının akut enfeksiyonlarına bağlı ağrı, ateş, burun tıkanıklığı, aksırma ve burun akıntısı gibi belirtilerin giderilmesi için kullanılır. Griport Cold'u kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Griport Cold'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Griport Cold'un içeriğindeki parasetamol, psödoefedrin veya klorfenamin adlı etkin maddelere veya yardımcı maddelere karşı alerjik iseniz, on iki yaşından küçük çocuklarda şiddetli karaciğer hastalığınız varsa, şiddetli böbrek yetmezliğiniz varsa, yüksek tansiyon ve kalbin hızlı çarpmasının eşlik ettiği hastalığınız varsa, koroner arter yani kalbi besleyen damar hastalığınız varsa, diyabet hastası iseniz, tiroidiniz fazla çalışıyorsa, monoaminoksidaz inhibitörleri adı verilen ilaçlardan kullanıyorsanız veya bu ilaçlarla gördüğünüz tedavinin kesilmesini takiben henüz iki hafta geçmediyse, diğer sempatik sinir sistemi uyarıcı ilaçlar ve sempatik sinir sisteminin bazı etkilerini bloke ederek kalbin atışını kontrol altına alan beta blokörlerle birlikte kullanımında, idrara çıkma sonrası mesanede bir miktar idrarın kaldığı prostat adenomu denilen rahatsızlığınız varsa, mesane ya da bağırsaklarınızda tıkanıklık varsa, midenizde daralmaya neden olan peptik ülseriniz varsa, astım dahil olmak üzere herhangi bir akciğer hastalığınız varsa, göz tansiyonunun artması durumunda sara yani epilepsi hastasıysanız, glukoz altı fosfat dehidrojenaz eksikliğiniz varsa, Griport Cold'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer parasetamolü ilk kez kullanıyorsanız veya daha önce kullanım hikayeniz varsa, kullanımın ilk dozunda veya tekrarlayan dozlarınızda deride kızarıklık, döküntü veya bir deri reaksiyonu oluşabilmektedir. Bu durumda doktorla irtibata geçerek ilacın kullanımının bırakılması ve alternatif bir tedaviye geçilmesi gerekmektedir. Aneminiz varsa, akciğer hastalığınız varsa, karaciğer veya böbrek işlevlerinizde bozukluk varsa doktor kontrolü altında dikkatli kullanılmalıdır. Birden yüksek doz verildiğinde ciddi karaciğer toksisitesine neden olabilir. Erişkinlerde uzun süreli günlük dozlarda karaciğer hasarına neden olabilir. Alkolik karaciğer hastalarında dikkatli kullanılmalıdır. Kemik iliğinizde işlev bozukluğunuz varsa, astım, uzun süre devam eden nezle, uzun süre devam eden kurdeşen ve antiinflamatuar ilaçlara karşı aşırı duyarlılığınız varsa, Parasetamol, psödoefedrin veya klorfeniramin maleat içeren başka ilaçlar kullanıyorsanız, özellikle parasetamol içeren başka ilaçlarla birlikte kullanımı doz aşımına neden olabilir. Parasetamol içeren ağrı kesici, ateş düşürücü, grip ve nezle semptomlarının giderici ya da uykuya yardımcı ilaçlarla birlikte kullanmayınız. Parasetamol içeren herhangi bir ilacı kullanımlarda veya daha önce kullanım hikayesi olanlarda kullanımın ilk dozunda veya tekrarlayan dozlarında deride kızarıklık, döküntü veya deri reaksiyonu görülen kişiler bir daha bu ilacı veya parasetamol içeren başka ilacı kullanmamalıdır. Alkol alan kişilerde karaciğer zehirlenmesi riski nedeniyle günlük alınan parasetamol dozunun iki bin miligramı geçmemelidir. Kilonuz normalin altındaysa ve iştah azalması ve kilo kaybı ile seyreden rahatsızlık ya da beslenme yetersizliğiniz mevcutsa, karaciğer enzimlerinde yükselme ve gelip geçici sarılıkla karakterize kalıtsal bir hastalık olan Gilbert sendromunuz varsa, kalp ritim bozukluğunuz varsa, kan şekeri metabolizmasında etkili olan glukoz altı fosfat dehidrojenaz enzimi eksikliği olan hastalarda seyrek olarak hemoliz görülebilir. altmış yaş üzerindeyseniz, serebral ateroskleroz hastasıysanız, deride kızarıklık, döküntü veya bir deri reaksiyonu görüldüğü takdirde prostat büyümeniz varsa, üç ila beş gün içerisinde yeni belirtiler oluşması ya da ağrının veya ateşin azalmaması halinde ilacınızı kullanmaya son vererek doktorunuza danışınız. Griport Cold'un içeriğindeki bulunan etkin maddelerden biri olan parasetamol, akut yüksek dozda alındığında ciddi karaciğer toksisitesine neden olur. Erişkinlerde kronik günlük dozlarda alındığında karaciğer hasarına neden olabilir. Sepsis gibi glutatyon eksikliği olan hastalarda parasetamol kullanımı metabolik asitoz riskini artırabilir. Metabolik asitoz belirtileri şunlardır: derin, hızlı ve zorlanarak nefes alıp vermek, mide bulantısı veya kusma, iştahsızlık. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Griport Cold'un yiyecek ve içecek ile kullanılması besinler Griport Cold'un emilim hızını azaltabilir. Alkolle veya alkol içeren yiyecek ve içeceklerle birlikte kullanıldığında karaciğer üzerine zararlı etki gösterme riski artabilir. Griport Cold'un olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Griport Cold'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkisi uyku hali, hafif sersemlikten derin uykuya değişen sedasyon, yaygın yan etkisi sinirlilik, uyku bozuklukları, bulantı, kusma, sersemlik, ağız kuruluğu, koordinasyon bozukluğu, baş ağrısı, baş dönmesi, bulanık görme, üst solunum yolları enfeksiyon belirtileri, uyuşma, karıncalanma ve yanma hissi gibi duysal bozukluklar, bağırsak gazı, karın ağrısı, kabızlık, hazımsızlık. Yaygın olmayan yan etkisi yorgunluk, telaş hali, uzun süreli kullanımda böbreklerde yetmezliğe yol açabilen böbrek hasarı, İdrar yaparken ağrı, erkek hastalarda üriner retansiyon, sindirim sisteminde görülen kanama, huzursuzluk, seyrek yan etkisi, kırmızı kan hücresi yıkımının artmasından kaynaklanan kan pulcuğu sayısında azalma, akyuvar sayısında azalma, kan hücrelerinde azalma, anemi, bronşiyal sekresyonda kalınlaşma, analjezik astım sendromu da dahil astım, bronkospazm, ishal, alerjik reaksiyonlar, deri döküntüsü, kaşıntı, ürtiker, alerjik ödem, yüzde, dilde ve boğazda şişlik, yaygın akıntılı döküntüler, el, yüz ve ayakta dantele benzer kızarıklık oluşturan aşırı duyarlılık, Stevens-Johnson sendromu, toksik epidermal nekroliz, çok miktarda alındığında karaciğer hasarı, kalp atımının hızlanması, yüksek tansiyon. Çok seyrek yan etkisi, ani ve sık gelişebilen kan hücresi sayısında azalma, kan pulcuğu sayısında azalma, alerjik reaksiyon belirtileri, karaciğer işlev bozukluğu. Bilinmeyen yan etkileri, kan hücreleri arasındaki sayısal, oransal dengenin bozulması, merkezi sinir sisteminde uyarılma, baş dönmesi, beyinde iltihaplanma, uykusuzluk, titreme, bronkospazm, pozitif alerji testi, insan vücudunda savunma sisteminin kan pulcuklarını zarar verici olarak kabul edip imha etmesi, anjiyoödem, anoreksi, kafa karışıklığı, depresyon, kabuslar, huzursuzluk, irritabilite, anksiyete, kulak çınlaması, kalp ritim bozuklukları, kalp çarpıntısı, düşük tansiyon, sarılık dahil hepatit, alerjik reaksiyonlar, ışığa duyarlılık, deri reaksiyonları, ürtiker, kas seyirmesi, kas zayıflığı, idrar yapamama, halsizlik, göğüs sıkışması. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Griport Cold nasıl kullanılır? Griport Cold'u her zaman tam olarak doktorunuzun söylediği şekilde alınız. Emin olmadığınız zaman doktorunuza ve eczacınıza danışınız. Alkol alan kişilerde karaciğer zehirlenmesi riski nedeniyle günlük alınan parasetamol dozunun iki bin miligramı aşmaması gerekir. on iki yaşın üzerindeki çocuklarda ve yetişkinlerde önerilen kullanım dozu altı ya da sekiz saat arayla alınmak üzere günde üç ya da dört kez bir tablettir. Günlük maksimum doz dört tablettir. Semptomların giderilebilmesi için her zaman etkili olduğu en düşük dozda kullanınız. Uygulama yolu ve metodu ise tablet bol suyla ağızdan alınır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı on iki yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı sağlıklı, hareketli yaşlılarda normal yetişkin dozu uygundur. Fakat herhangi bir hastalığın eşlik ettiği durumlarda doz ve dozlam sıklığı uygun bir şekilde doktorunuz tarafından azaltılmalıdır. Yetişkinlerde ve görülen bilinç bulanıklığı ile seyreden sinirsel bozukluk ve diğer nörolojik antikolinerjik etkileri yaşlılar daha yatkındır. Griport Cold'un saklanması. Griport Cold'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Işıktan ve nemden korumak için orijinal ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.